Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda İzmir'den kardeşim Durdur Beni Berkay geldi ve yanında e, Adrenalin Genç Yamyam, ne olduğu belirsiz Selman var. <laughs> Evet, duygularınızı alayım ya. Berkay hoş geldin.
Hoş bulduk. Adana'ya geldik. Ee, çok değişik bir halkı var. Yani orada cadılar halay çekiyor. Oryantal <laughs> oynuyor. Bir de fotoğraf çekildik şeyle. Söylemek istemiyorum şimdi. <laughs> Heykelle.
<laughs>
Ee, gayet güzel bir ortam var yani. Sevdim burayı. Sağ olsun Özgür abim, Selman'ım hepsi yardımcı oldular. Gezdik, dolaştık.
Evet.
Bir de bineceğiz otobüse, Maraş'a yolculuk var. Ama geleceğim yani hayırlısıyla tezkereyi aldığımda yine uğrayacağım buraya mutlaka. Sevdim ya, Adana güzel bir şey.
O hadi bak.
Çok da sıcak.
İyi, Maraş dondurmasından artık bir karakter üretirsin ya.
Evet yani. <laughs>
<laughs>
Abi Samet vallahi
Maraş dondurmasından artık Willy Melink.
Buradan buradan Van'ın Van'ın siktir ettiği yerde sınırdaki kardeşim Samet'e çok çok selam yolluyorum. Onun götü donsun, biz burada kavrulalım.
<laughs>
Evet.
Bura çok güzel.
Orada donan var, burada yanan var.
Evet, aynen aynen öyle, aynen öyle.
Yüzde iki yüz yalan amına koyayım.
Evet, şimdi Selman kardeşimle de
Evet, Adrenalin Genç Yamyam ne olduğu belirsiz Selman. <laughs>
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, onuncu on beşinci video kaçıncı oldu bellisiz ama bu sefer sıkı tutsun diye oyuncu değişikliği yaptı. Berkay geldi İzmir'den, sağ olsun video çekmek için geldi buraya kadar, dedi bir videoda benimle alalım. İzmir, İzmir'den geldi, Kahramanmaraş'a gidecek. İnşallah hayırlısıyla gidip gelir. Yakın bize Adana'ya gidip geleceğiz, orada da video çekeriz artık, İzmir'e buraya gelecek. Ee, çöp kutusundan sele çıkartan Samet, turunç ağacından bomba yapan Samet yok askerde.
Şimdi <laughs> Şimdi kardan hamada üretiyor anasını.
Van Çaldıran'da teröristlere sele sıkıyor izle. Aynen aynen ama Berkay geldi sağ olsun, kırmadı bizi, Adana'dan gitti. İnşallah hayırlısıyla gidip gelecek.
Ee, Berkay bir selamun aleyküm demeye gelmiş zaten.
Tam zaten hemen.
<laughs>
Çok ya.
Evet, Özgür Reis.
Buyurun.
Özgür abi burada. Özgür abi, senin duygularını alalım. Geldik o kadar altı yüz kilometre yol yaptık.
Oha.
Vallahi e, altı yüz kilometre öyle yaptın iki saat.
Uçakla bir buçuk saat.
Sanki şey, komşudan bir kahve almaya gelmiş gibi geldi.
<laughs> Uçakla bir buçuk saat.
<laughs> Allah'ıma geri gideceğim diyorsun. Daha o kadar ısrar ettik, kal bir gün dedik, kalmadın.
Şimdi güzel bir kebap yedireceğiz Berkay, Adana'nın kebabı meşhur.
Evet, kebabı unutmadım.
Adana'nın kebabı meşhur.
Kebap yiyeceğiz.
Özgür abi şalgam meşhur diyor ama yalan.
<laughs>
Ben diyorum Adana'nın karpuzları meşhur yok.
Aha, arkadaşlar bu konuyu da tartışmaya açıyoruz. Adana'nın karpuzu meşhur dedik. Özgür abi Adanalı hayır meşhur değil dedi.
otuz meşhur Adana'da ya.
Hayır meşhur ya, az, gel az önce görene kadar karpuzlar resim çektik ya.
Bilen, <laughs>
Orada meşhur oldu, anladım yani.
Bilen arkadaşlar yazsın yorum olarak meşhur mu değil mi diye.
Ya az önce gördün işte karpuzları.
Evet.
Bayağı güzeldi.
Evet, evet.
Ben de meşhur olduğunu şimdi yeni anladım yani. Az önceki fotoğraftan dolayı.
Diyarbakır'ın diyor meşhur. Ben diyorum Adana'nın meşhur, o diyor Diyarbakır. İkisinin de meşhur yok diyor arkadaş. Böyle bir şey olamaz.
Valla Berkay
İnandıramadık.
Çok sinirli ya.
geldiğin için çok mutluyum. Seninle de zaten bazı şeylerim vardı. Konuşacaklarım vardı. İfadeni alacağım senin. Nereden kaçıyorsun gidiyorsun, on gün sonra geliyor.
Bizi kuytu köşelere götürüyor.
Oha. <laughs>
Bize niyetlendi Özgür abi ama olmaz. <laughs> O iş olmaz.
Şimdi gördüğünüz gibi çamlık bir alana geldik.
Ben size A F K kalıyor, diyor ki babam oturdu, kalkınca geleceğim diyor. Sabaha kadar babası demek ki oturuyor gelmiyor.
<laughs> Bir de bu T T'den çok acayip çıkıp çıkıp gidiyorlar.
Yani
İzmirlilerin hepsi böyle.
aynen İzmirlilerden <laughs> İzmirliler bizden korkacaksın.
Neyse arkadaşlar röportajı burada sonlandıralım.
Ne yaptıkları belirsiz.
Aynen.
Birazdan gelir derler biri yatar uyur gelmez.
Klanda on tane İzmirli var, hepsi böyle.
<laughs> Yani aynen.
Hiçbirisi değişik değil arkadaş.
Ee, Berkay'a hayırlı tezkereler diliyorum kardeşim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah ee, güzel şeyler olacak. Maraş'a geleceğiz yanına inşallah. Seni ziyarete. Artık biz dondurmanı yeriz yani.
Duydum, duydum ki beş ayda bir gelecekmişsin. Zaten ona yapacak.
Ee,
beş ayda bir
<laughs>
biz şimdi on ayda matematiksel olarak ikiye böldük.
gel, iki kere geldim.
Beş ay şimdi bir daha görüşürsek.
Oha!
Yani aramakta soğumazsın.
Ya Özgür abi işte böyle insafsız birisi Berkay. Ne diyorsun bu konuda? Gidiyor beş ay diyor ya Allah için.
Yani ben düşündüm. Düşündüm dedim şuradan dedim otobüste iki saat dedim. Özgür abi benim her hafta gelir yanıma.
Adam diyor benim memleketim doksan kilometre diyor.
Ben on yıldır memleketim Maraş'tan beri de oraya gitmiyorum.
<laughs>
Osmaniye'de.
Yani Maraş, şimdi Osmaniye'ye ezip Maraş'a gidersem Osmaniye'dekilere ayıp olur.
Yani şimdi Berkay'a ayıp olmaz mı, onu mu demek istiyorsun? Ya ne demek istiyorsun sen?
Ya o o görüşüyor şimdi anca işte tamam bir iki sene götürür bizi bu.
Evet.
İşte bana bana koyan da ben üç saat sonra çapraz tutuş bu adam dostum Hasancı.
<laughs> Club
Evet.
Bana koyan da o.
mesleğe devam.
He.
Az önce internet kafeye gittik, V S attık.
Aynen aynen.
Aktık ya.
Berkay bir masaya oturdu. Masada böyle <laughs> adam biz karşı masaya varıyoruz.
<laughs> Hacivat Karagöz gibi.
Bu daha bizim masadan dönmüyor. Köşeyi dönmeye çalışıyor kısa yoldan.
O kadar o kadar like'ım yani.
Yani bilgisayar donuyor ki biz bu karşı masaya varıyoruz, o hala gelemiyor.
Evet, Atatürk Parkı'ndayız Adana'da, çekim sağa solu. Gerçi burası biraz kuytu köşe de.
Cadılar bayramı var herhalde ileride.
Özgür abi niyetlendi.
Cadılar aynen.
Cadılar halay çekiyor, dans ediyor.
Harley'le motorlarla uçaktan Buca Spor'la birlikte geldi bu arkadaş. Değişik bir ortamda.
Evet, bir tane zenciyle geldik.
Zenci Zenci hobisi var bunun biraz.
Sıkıntılı vardı biraz. <laughs> Bıçak, bıçak tutmadı, zenci tuttu beni.
Ya
Biraz sıkıntılı vardı.
<laughs> Zenci tuttu.
bu O G'ler oyundaki hileyi silmediler. Doğanın dengesi bozuldu. Cadılar oryantal oynuyor. İnsanlar halay çekiyor.
Vallahi billahi. Evet.
Değişik değişik şeyler.
Evet.
Toma var orada. Polis geldi, çevik kuvvet.
Oo, of bir dene bak.
Gidene bak gidene.
İşte evet görüyorsunuz Adana'nın artıklarını Evet.
Gidene bak. Ya belli olmaz da görünür ya. İzmir'den daha güzel ya. Evet.
Valizde birkaç tane kız getirdim. O kardeşim de emanet Özgür abi
Oha. <laughs> Yolluk
İzmir'e attı.
istedi. Özgür abi istedi.
yaptı, yolluk.
İzmir'den işte şey getirdi. Kız sipariş verdik. Oranın kızı meşhurmuş.
Valize koydum üç beş tane.
Dedik ki bari Adana'nın güzellik oranı artsın dedik. Geçen sene yüzde elli yüzde altmışlara çıktı.
<laughs>
Yani kapı oranı gibi bu.
Güzellik kattık.
Böyle bir anda yükseliyor.
Güzellik kattık.
Evet.
Güzellik kattık.
Buradan hilelere değirmek istiyor musunuz arkadaşlar?
Güzellik kat. Ya hilelere değirme yeri yok işte. Doğanın kanı bozuldu. Cadılar oryantal oynar hale geldi ya. Cadı diyorsun ya.
O o
Cadı kötülük yapar kardeş. İyilik yaptığını gördüm ben az önce. Yaşlı meleği karşıdan karşıya geçirmedi.
<laughs>
O kadar iyi yani.
böyle böyle cadı mı olur? Böyle cadı mı olur?
Allah için demiyorum.
Böyle cadı mı olur ya? Cadı az önce gördüm, cadı otobüste yaşlıya yer veriyordu ya.
Bir de şunu söyleyeyim, buradan Mudo'ya sesleniyorum, Mudo'ya.
Mudo.
O Mudo'yu yakalarsam o Mudo'yu, o Mudo'yu Mudo'layacağım.
<laughs> Mudo seni ne seni saygıyla anıyoruz.
O Mudo var ya o Mudo.
O Mudo'yu Amudo'ya kaldıracağım.
Abi
Ama
<laughs>
<laughs> şerefsiz.
<laughs> bu da bu da.
Ya Selman şey diyeceğim ya. Ya ben otobüste cadının ya kötü cadı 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 kötü olur ya.
Evet.
Yaşlıya yer verdiğini gördüm. Ben bildim. Cadı yaşlıyı kaldırır kendi oturur.
Oha.
Elindeki uça, uçması gereken süpürgeyle yerleri süpürüyordu.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Parkı
Tabii.
Yerleri süpürür.
temizliyorlar.
Tabii.
Belediye yardımım
<laughs>
Vallahi ya.
olsun diyor ya.
Doğrudur abi şimdi.
Adım o.
Yani Süpürgeyle almış, belediyeye girmiş, işte çalışıyor ya yıllar.
Adana Belediyesi yazıyordu.
Oha, şimdi belediye başkanı değişince öyle olabiliyor abi.
Tabii.
Bir de şimdi <laughs> oha olabilir tabi tabi olabilir
Adana Cadı Belediyesi yazmış ya. Oha <laughs> yani bu kadar olmaz.
Şeyler olmaz yani.
abi. E, Wolf Team'deki oyuncular kötüleşiyor, cadılar iyileşiyor, değişiyor işte ya.
Yani doğanın kanunu gerçekten bozuldu ya.
Evet arkadaşlar.
Yani kuşlar karada geziyor, balıklar uçuyor. O derece yani doğanın kanunu bozuldu.
Bu bir oyun, oyun için soyun yapak mı? Bu bir oyun, oyun için soyun yapak mı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bizim her zaman bir sloganımız var.
Son meşhur bir söz.
Evet.
Hep birlikte söylüyoruz.
E, söylüyoruz. Bu bir oyun.
Bu bir, bu bir oyun, oyun için soyun.
Oyun için soyun. <laughs> Evet, bravo.
Bye.
Hadi görüşmek üzere.
Kapat etrafı.
<laughs>